Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Başlayalım. Katil mi lan? Katil gibi geldi bana. Neyse. İnşallah katil değildir. Dur şunu şuraya. Dur lan. Şuraya. İnşallah sıkıntı makıntı olmaz. Allah, ne oldu lan? Bakalım. Impostor mı? Impostor yazdım. Okey. Red'e verdim. Aslında Red benim yanımdaydı. Oh. Biraz kıllandım da. Impostor mu? Eee değilmiş. Bak, şimdi biraz şüphelendim. Red benim yanımdaydı. Anam. Tövbe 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 ya. Ulan. Ulan beyaz. Ulan beyaz. Göreceğim. Göreceksin sen. Göreceksin. White me kill.
Ya o kadar sonra kullanmıyorum ben ya. Madem kendini biliyorsun. Kendini bir on, on, tut bir on gün on beş gün neyse. Kimseyle bulaşma. Kimseyle görünme. Müsait değil. Hani kendine söyleyemiyorsan de.
White me kill.
Ben müsait değilim kusura bakmayın sonra görüşürüz. Bir el salla bir şeyler yap yani.
Oğlum at yaktım lan çıranı.
Bizim mahallede yüz elli tane var, hiç karantina var.
Burada. Ne diyorsun sen ya?
Gördün sen. Gününü gördün. Gün bizim günümüz. Göreceksin gününü. Gördün de gününü. Ya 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 ya. Gördü lan gününü. Vallahi ağzını burnunu kırdım vallahi ya.
Pardon. Ne bu parça parça
Ne takıyorsun lan? Hiç şey yapamadım neyse. Oğlum bir kere de imposter olam ya. Kim imposter lan acaba? Bu arada arkadaşlar bekleyin. P U B G videolarımız gelecek. Çidro malo mal yani. Şu hadi bakalım. İnşallah ölmek. Yalnız inşallah birisini, birisini öldürdüğüne şahit oluruz da. <laughs>
Ne oldu?
Anam.
Sana yalvarıyorum Umak. Beni öldürme. Bırak beni gideyim. Yenge. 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 Kurtar beni.
İnşallah benim üstüme yıkmazlar.
La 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 la. Red'i öldürmüşler. Ben direkt John. John.
Da var canım. Sen de mi? Evet ama bu planda sadece davar yer alıyordu. Ee, Cigar ve Arı Mavi, siz işbirliği yapmayı reddetmiştiniz.
Evet ama davar bize
Yardımcı olmaya karar verdik.
Kesin Jojo var ya, direkt o skip attığı için bence. Jojo. Yani direkt skip atmak istemez birisi yani. Bulmak ister. Belki birisi görmüştür. Onu aklamak ister. Yani di direkt onu. Oğlum vallahi Jojo. Çok şüpheliyim var ya. Ha, öldürmeye geldi. Tamam abicim sen burada dur. Ha. Can. Can. Light blue. Lan. Ben değil. Aa, light blue diyor. Dark blue demiyor. Okey. Okey. Ver abi. Bak Jojo bana verdi. Hadi bakalım. De impostor. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Bay bay.